Dolgu ve botoks uygulamaları yanlış ellerde, ehli olmayan kişiler tarafından uygulandığında bazı istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Botoks uygulamalarında özellikle fazla doz verildiği zaman veya uygulanma bölgeleri iyi seçilmediği zaman donuk bir yüz, maske gibi ifadesiz bir yüz yaratabilmek mümkün. Kaşların çok fazla kaldırılması şaşkın bir ifadeye neden olur. Kaş kenarlarının çok fazla yükseltilmesi, kaldırılması şeytan bakışlı insanlar yaratır. Bunlar botoksun kötü uygulama sonuçlarıdır. Bunun dışında eğer uygulama yeri iyi seçilmemişse kaşların düşürülebilmesi, kenarlarının düşürülmesi, orta kısmının düşürülmesi veya göz kapağının düşmesi mümkün olabilir. Kişi gözlerini yeterince açamaz ve normal bir bakışı sağlayamaz. Dolgu uygulamalarında da bu tür yanlış uygulamalara rastlamak mümkün. Bence en önemlisi dolgu uygulamalarında aşırı gereksiz miktarda dolgu uygulamasıdır. Yani şişmiş bir surat, hiç kıpırdamayan sosis gibi dudaklar, yanakların çok fazla şişmiş olması ifadeyi değiştirir. Önemli olan botoks ve dolgu uygulamalarında yüz mimiklerimizi restore edebilmek, yüzümüzdeki kırışıkların azalmasını sağlayabilmek ve yüzün oranlarını, altın oranlarını bozmadan ve yüzün karakteristiğini bozmadan belirli alanlara minik dokunuşlarla hacim sağlamaktır. Bunun dışında her şeyin aşırısında olduğu gibi dolgu ve botoks uygulamalarının aşırısında da istenmeyen sonuçlarla karşılaşmak mümkün. Bir de şunu belirtmekte fayda var. Dolgu ve botoks uygulamalarından önce mutlaka kişilerin aspirin, ginseng, ginkgo biloba, yeşil çay gibi kanı sulandırıcı ve kan pıhtılaşmasını önleyici ilaçları kullanmamaları ya da bitkileri almamaları gerekli. Çünkü bu uygulama sırasında istenmeyen morartılar, kanamalar olabiliyor.